Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle hayat simülasyonu iki çekiyorum ama bu daha değişik. Gerçekten bir hayatı yöneteceğiz. Gerçekten bizim bir hayatımız olacak ve farklı bir hayat yapacağız cidden. Yani hayatımızı biz kendimiz belirliyoruz. Doğumumuzdan çocuğumuz olan ölene kadar olan bütün her şeyi kendimiz belirleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey. Aslında hani o kadar güzel bir e, görüntü kalitesi yok ama cidden güzel olacak, emin olun yani. Bu arada arkadaşlar böyle daha fazla oyun gelmesi istiyorsanız lütfen bir saniyenizi ayırıp aşağıdan like atmayı unutmayın ve bir tane de bana oyun önerirseniz çok mutlu olurum yorumlardan. Ve dediğim gibi arkadaşlar lütfen bir kere like'a basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Şimdi start life, hayata başla diyor. Evet, bakalım doğuyoruz. Tabii ki de biz erkek olarak doğalım şimdilik. Confirm, doğalım, erkek doğalım. Doğma yani, bu daha doğuyoruz şu anda. Ha. Burada e, skin tonumu seçelim. Hmm, benimki biraz böyle biraz, evet. A, ismimiz Will, Sheen, Max, Ricky, Fred, Ted, Peter, Hank. Burada diyor ki e, ailen ya ailen rastgele yaratılır falan filan diyor hani. O çok güzel ya. Bu oyunu ben iki üç kere daha oynayabilirim yani. Ricky, Fred, Ted, Peter, Hank, Johnny, Johnny yapayım. Johnny, Johnny Sins. John, pardon özür dilerim. Johnny, Johnny Sins değil. Johnny Ken Tra, Transport. Johnny Transport'um ben. Ne aldım bilmiyorum ama <laughs> Johnny dinliyorum.
All right, listen up now. Before we send you out into the world, you're going to have to make some important decisions. You see, the choices you're about to make will affect your character's traits, strengths, and weaknesses in-game.
Tamam. Bir şey anlıyorum şu an.
You know this is about your future, right?
Evet evet anlıyorum her şeyi, evet.
You should get started right away. Once you're done with these, you'll be ready to face whatever's out there, for sure.
Choose your combat. Punch, slap. Ee, tokat mı yoksa yumruk mu? Yumruk. Bak bu tokat değil. Ta, neyse tamam, bu punch, yumruk seçiyorum.
Oh, this one's important.
Sonra kariyerim. O direkt büyüdük ya. Bu bu ne, itfaiyeci mi? Ha, itfaiyeci, office employee, öğretmen. Ben öğretmen isterim abi. Ben öğretmen isterim.
I think you made the right choice.
Bence doğru şeyi seçtim. Öğretmen olmak isterdim. Neyle şey seçeyim? Araba, bisiklet, yürümek. Hmm, araba, bisiklet, yürümek, araba, bisiklet, yürümek, araba, bisiklet. Araba benzin yer ama bisiklet seçeyim ben ya.
You're doing great.
Tamam, bisiklet seçiyorum. İyi gidiyorsun diyor. Bilmiyorum nasıl yaptığımı. Kendim zaten. Oo. Ha, evin nasıl olsun diyor. Villa mı? Modern bir villa mı? Öğretmen dediğin burada yaşar abi. Yok, modern villa bize göre değil.
Nicely done.
Biz öyle modern villa bize göre değil arkadaşlar yani.
Televizyonun şey yok, ortadaki ya bu kadar küçük değil. Bu kadar da büyük değil. Ortadaki iyidir. Televizyonun boyutu diyor burada bu arada. Yani şunu demek istiyor. Televizyonun boyutu ne kadar yüksekse o kadar zengin olursun diyor. Ben
Okay, next one.
ben bunu seçtim. Sıradaki de adam bu arada arkadaki. Companion. Köpek, kedi. Köpek, köpek abi. Abi köpek ya çok tatlı böyle gelecek. Ama kedi de çok tatlı. Ben ben şu anki evime köpek almam imkansız ama kedi olabilir mesela. Ama ben köpek seçeceğim.
Ah, yes.
Köpek evet. Choose your poison. Diyor ki e, zehirini seç. Zehir derken burada yani ya kötü etkileyen şeyler. Sigara, alkol, kahve. Kahve benziyor. Kahvedir inşallah. Çay ya da çay. Türklerin zehri çay aslında. Sigara olmaz asla. Alkol asla.
Hmm.
Yani başka çarem yok.
Are, are you feeling all right?
İyi hissediyorum, iyi. Healthcare, e, sağlığın. Bir dakika, burada ne iş yapmam lazım? Hı. Ne yaptım? Sağlığıma yardım. E, bir dakika şimdi. Diyor ki sağlığını orada e, yetmiş para verdim. Dental ne demek bilmiyorum. Tr- e, gezintiye e, on lira verdim. E, bu galiba hırsızlık. Telefona bir de on beş veriyorum.
You seem to be turning a bit pale.
Araba yok zaten bende. Tuvaletimde yetmiş iki bin liralık bir masterpiece. Bir başyapıt olacak tuvaletimde bak. Tuvalet, o kadar zenginiz ki tuvaletimde. Bu olsun o zaman. Bu daha güzel. Renkli renkli sıçarız.
I, I don't know how to tell you this, but you're almost
Aa ne güzel. Korktum.
dead.
Öldüm. Nasıl ya? Niye öldüm ki? Choose rotting away the, at the end of it all. Niye öldüm? Nasıl öldüm? Evet, tekrardan başlıyorum. Yapacağım galiba size. Will Dawson yapıyorum ismimi. Will Dawson. Güzel.
All right, listen up now.
Tamam tamam. Evet, tekrardan geliyoruz. Bu sefer Osman tokat atacağım abi. Osman tokatını seçiyorum. Seçtik Osman tokatımızı.
Oh, this one's important.
Bu önemli dedi. Ve bu arada iş adamı olmak istiyorum. Office employee. Tamamdır.
I think you made the right choice.
Ofis seçiyorum, tamam mı? Yürüyorum abi. Para falan vermiyorum. Yürüyorum.
You're doing great.
Yürüyorum, tamam mı abi? Şimdi ofiste çalışanlar zengin olur ama ben yaşamak için countryside'da bir e, şehir dışında daha doğrusu e, cottage, bir tane ev işte.
Nicely done.
Tamamdır abi, ölmeyeceğim bu sefer ya. Bu sefer e, televizyonda küçük alıyorum, bana ne?
Okay, next one.
Ölmek istemiyorum ya. Öldürmeyin beni lütfen. Köpeğim, kedim olsun.
Ah, yes.
Kedim. Kedim olsun. Potion'um, potion'um benim sigara olsun dedi bari yani.
Hmm.
Ne yapayım ya, sigara olsun.
Are, are you Feeling all right?
Heh, şimdi healthcare'ime dikkat ediyorum, tamam mı? Theft'ime dikkat et. Aman profit. Evet geldim. Sigorta burada yazıyormuş ki ben anlamamıştım ilk başta. Sigorta şirketlerinden yapmak istediğin şeyi seç diyor. Hırsızlığı seçiyorum, tamam mı? Yangın. Ee, bu bu yani yapmam lazım bunları. Ve e, araba. Araba, arabam yok ama araba. Hepsini yapıyorum ya ben. Yaşayacağım abi.
You seem to be turning a bit pale.
Seçmek istemiyorum bir şey ya. Choose what? yetmiş iki bin masterpiece to decorate your toilet. Abi seçmek, seçmek istemiyorum cidden ya.
I I don't know how to tell you this, but you're almost dead.
<sighs> Ödüm koptu yine ya. Ya niye ölüyorum ya? Bunun bitirişi var mı acaba ya? Ben bunu merak ettim. Bitireceğim olan ben bu oyunu. Ya oyun bu kadarmış. Bitiremiyormuşuz oyunu. Bitirme diye bir seçenek yokmuş. <laughs> İlla eninde sonunda ölüyormuşuz. Ama hayatımızı biz belirliyoruz. Yani az önce çok sefil bir hayat yaşadım. Çok sefildim. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu şekilde oyun gelmesini istiyorsanız lütfen like yapmayı unutmayın. Gerçek hayat simülatörü böyle bir şeymiş demek ki. Tabi daha ileride oynadım. Onları da izleyebilirsiniz kanaldan ve kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.